Yeni yeni hadisler buluyoruz Hazreti Mehdi ile ilgili.
Maşallah.
Bunları da kardeşlerime okuyayım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesinden El Mehdi, Hazreti Mehdi aleyhisselam geniş karınlıdır. Yani karnı geniştir. Kaşları yakındır. Yani kaşları birbirine uzak değildir. Birbirine yakındır diyor. İki kaş arası birbirine yakındır. Bacakları çok enerjiktir. Yani oradan oraya oradan oraya gidiyor demek ki, hareketli.
Maşallah.
Omuzları geniştir. Onun gecesi Allah'a boyun eğerek ve secde ederek yıldızlara nöbet tutarak geçecektir. Yani geceleri Allah adına faaliyet yapar.
Maşallah.
Sürekli İslam'ı, Allah'ı, Kur'an'ı anlatır, anar. Kendisini suçlayanların attığı suçlar onu Allah'ın huzurunda etkilemeyecektir.
Maşallah.
Bak, ona iftira atılacak diyor. Kendisini suçlayanların attığı suçlar onu Allah'ın huzurunda etkilemeyecektir. O nur yayan bir kandildir.
Maşallah.
Maşallah.
O nur yayan bir kandil. Biharül Envar 86-81. Zamanın sahibi El Mehdi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkında farklı görüşler birleşerek takip edecek. Çeşitli zihinler arasında bunlar birleşecek. Onun vesilesiyle en yakın dostlarınızın hakları sökülüp çıkartılacak. Yani insanın haklarını koruyacak diyor. Onun vesilesiyle düşmanlarınızın kötülüklerine karşı koyacak. Düşmanların kötülüklerine karşı konulacak diyor onun zamanında. Ve yeryüzünü onun vesilesiyle iyilik ve adaletle dolduracaksınız. Onun çıkmasıyla birlikte kulların üzerindeki nimetler ve hoşnutluk artacaktır. Onur ve övgü ile gerçekler yerine döndürülecek. Bak, onur ve övgü ile gerçekler yerine döndürülecek. Din onun eliyle yeniden tesis edilecektir.
İnşallah. İnşallah. Maşallah.
Murtaza Müçtehidi Sistani, Elmas Yayını, sayfa 343. Herkes onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde sevdiği çocuklarına içten sevgiyle bağlı bir babanın meclisinde, bakın, sevdiği çocuklarına içten sevgiyle bağlı bir baba gibidir diyor Mehdi.
Maşallah.
Talebelerine karşı. Ya da tabaasına merhametli bir kralın huzurunda gibi oturacaklar yanında diyor. Tebaasına merhametli, yani çok güzel huylu bir kralın huzurunda gibi talebeler oturacaklar diyor yanında. Neşe veren ayetleri, Kur'an ayetlerini ve müjdeleri sonsuz mutluluk yurdunda gösterecektir. Yani dünyada sürekli bu ayetleri insanlara anlatacak, bu müjdeleri verecek, Mehdi ile ilgili müjdeleri verecek, anlatacaktır diyor.
İnşallah.
Bir daha okuyorum. Herkes onun, Mehdi Aleyhisselam'ın çevresinde sevdiği çocuklarına içten sevgiyle bağlı bir babanın etrafında oturur gibi olacaklar diyor. Meclisinde ya da tebaasına, yani yönettiği insanlara merhametli bir kralın huzurunda gibi oturacak. Neşe veren ayetleri ve müjdeleri sonsuz mutluluk yurdunda gösterecektir.
Maşallah.
Sayfa 257.